Merhabalar, tarifimiz için bir paket tost ekmeği, 2 adet orta boy domates, biraz kaşar peynir rendesi, bir kase ayıklanmış siyah zeytin, 1 adet çarliston biber, bir konserve mısır ve bir kase de sucuk kullanıyorum. İlk olarak ekmeklerin üzerine biraz ketçap sıkıp iyice yayıyorum ve bütün malzemeleri sırasıyla ekliyorum. Ve önceden ısıttığım 180 derecelik fırında malzemeler pişene kadar tutuyorum. Daha sonra kaşar peynirini ekleyip eriyene kadar pişiriyorum. Ve tarifim bu kadardı. Daha fazlası için takipte kalın.